Merhaba, ben Özlem Somuncu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Kova Dolunay'ından bahsedeceğim. 24 Temmuz'da Kova burcunun bir derecesinde bir dolunay gerçekleşecek sevgili dostlar ve bu dolunay bize tabii ki ne diyecek? Bazı şeyleri yine sonlandırıyorum diyecek. Ama her dolunay unutmayalım ki bizim hayatımızda ve haritamızda çok spesifik noktalara dokunmayacağı için her dolunayda çok büyük bir olay beklemememiz gerekiyor. Bazı dolunaylar bazı burçlar için çok önemlidir. Bazıları için de öyle hani bir ufak gerginliktir diyebiliriz. Neden ufak bir gerginliktir? Hemen tekrar edelim. Dolunaylarda ne oluyordu? Güneş ve ay karşıtlık yapıyorlardı. Yani eril ve dişil yanımız birbiriyle çekişiyor. Dolayısıyla biz içsel olarak bir takım gerginlikler yaşıyoruz. İşte vücudumuz biraz suya ihtiyaç duyuyor. Çabuk yükseliyoruz gibi. Bu dönemde suyla haşır neşir olmak tabii ki öyle çok korkutucu. İşte su sporlarına dalın demiyorum. Özellikle benim için korkutucu, sizin için çok keyifli olabilir ama onlara dalın demiyorum ama böyle duş almak, su içmek, bol bol su tüketmek bunlar çok iyi gelecektir vücudumuza. Ve biraz böyle mantra dinlemek, değil mi? Kukai çalışmaları yapmak falan da oldukça iyi gelebilir size diye söyleyeyim. Dolunaylar nedir? Her zaman böyle bir bitiştir diye konuşuyoruz ama sadece bitiş midir? Hayır, elbette değildir. Aynı zamanda orada bir terazi enerjisi vardır. Eşitlik, adalet, ilişkiler konusu gündemdedir diyebiliriz. Artık böyle olgunlaşmanın, emek verdiğimiz şeylerin meyvelerini yavaş yavaş toplama zamanıdır da diyebiliriz. Biz yaptık yatırımlarımızı, suladık çiçeğimizi, değil mi? Ondan sonra o çiçeğin artık açma zamanı gibi düşünebiliriz. Aslında o kadar da korkunç değilmiş diye söyleyelim ve hatırlatalım. Ne yapıyor? 24 Temmuz'da gökyüzünde Ay ile Güneş karşıtlık yapıyor. Yani bir dolunay gerçekleşiyor. Saatler 05.36'yı gerçekleşirken biz tabii ki gece izleyeceğiz ama o tam dolunayın gerçekleşme anı sabaha karşı diyebiliriz. Kova burcunun bir derecesinde yani Altair sabit yıldızı ile kavuşumda olacak bu ve haritamızın neresinde? 7. evinde gerçekleşiyor sevgili arkadaşlar bu dolunay ve ne yapıyor? Bize diyor ki boğazına kadar duygusallık ve ilişkilere battın. <laughs> Yani yengeç temasından epeydir yürüyoruz, biliyoruz ki Temmuz ayı bayağı yengeç ve aslan temalı ve kıpır kıpır duygusal, heyecanlı aile temalarıyla ilerlediğimiz bir süreçti. Kova bize dedi ki şimdi burada biraz dur, çok duygusaldın, azıcık olaylara dışarıdan ve farklı bir çerçeveden bakmaya çalış diyor diyebiliriz. Yani o duygusallıktan azıcık çıkıp sınırlarımızı aşıp resme geriden bakmak gibi. Kova neydi? Bilgiyi taşımaktı değil mi hatırlarsanız? İşte entelektüel olmak, olaylara biraz dışarıdan ve farklı objektif gözle bakabilmek, mantıksal çıkarımlar yapabilmek anlamına geliyor. Çünkü bir hava grubu enerjisi var orada diyebiliriz. Dolayısıyla hatta biz kova'dan bahsederken ne deriz? Prometheus deriz, bilgiyi taşımak deriz. Orada Prometheus gibi bilgiye erişmek, farkındalık edinmek ve bunu başkalarıyla paylaşabilmekle ilgili bir takım deneyimlerin içine sürükleyebiliriz. Yani bu dolunay bize bazı konularda bir takım aydınlanmalar yaşatacak arkadaşlar. Özellikle bu tabii ki ilişkilerle ilgili olacak. 7. ev teması çünkü ikili ilişkileri kapsar. Her türlü ortak işlerimizi anlatıyor diyebiliriz. Elbette önce evlilikler, aşk ilişkileri, sonra ortak ilişkiler gibi düşünebiliriz. Burada bir aydınlanma, olaylara farklı bakabilme, farklı tarafsız değerlendirebilme, hayatımızda da aynı zamanda orada dolunayında yöneticisinin Satürn olduğunu göz önünde bulundurursak ki o da 7. evde, ne yapmak? Yeni kurallar ve düzenlemeler getirmek anlamına geliyor. Biz bu dönemde biraz özgürlüğümüz için savaşabiliriz. Çünkü kova özgürlükçüdür değil mi? Bağımsızdır. Hate der yani, kim karışabilir bana der. Nihayetinde orada biraz böyle artık kılıçların çıkması gerekiyorsa, çünkü dolunay enerjisi, kılıçlar çıkabilir. Dur orada benim sınırlarımı aşma diyebiliriz her birimiz. Dolunayın yöneticisi tabii ki neydi? Kovadaydı, Satürn kovadaydı ve baktığımız zaman ASC'nin de aslına bakarsak yengeç olduğunu görüyoruz. Yine yengeçliyiz yani, bir yine aile teması. Dolunay dolayısıyla ASC'yi yönetiyor diyebiliriz ve hepsini birlikte de dolayısıyla o Satürn etkisi yönetiyor olacak. Dolayısıyla yine aile, kökler, vatan, ülke, değil mi? Bunlar çok fazla gündemimizde olabilir. Duygusal yanlarımıza biraz mantıklı yönden bakabilme, biraz hatta onları bastırma, gölgede bastırma eğiliminde de olabiliriz. Çünkü kovanın şöyle bir şeyi var. Diyor ki ne var ki, bu çok normal. Yani o duygulara uzaklaşmak, mesafe koymak, duygularla bile arada mesafe koymak durumu, çok fazla duygusallaştık. Biraz duygusal taraflarımızla mesafe koyalım derken bunu biraz yapalım ama duygusuzlaşmayalım derim. Yani onun abartılısı da malumumuz sıkıntıda. Diğer taraftan Dolunay'ın kavuşum yaptığı Altair sabit yıldızına geldiğimizde özellikle bize bir zihinsel güç, müthiş bir zihinsel güç vereceğini söyleyebiliriz. Büyük bir akla işaret ettiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla kişisel haritalarımızda o 1, 2, 3 derecelik kovalarda bir gezegenimiz varsa bayağı böyle zihinsel gücümüz yüksek, kendimizi rahatlıkla ifade edebilen insanlarız. Tabii ki sert açıları yoksa diyebiliriz. Özelde incelemek lazım bunu. Diğer taraftan tabii ki Dolunay'da da ne yapacak? Bizim kendimizi güçlü bir şekilde ifade etmemizi sağlayacak. Mücadele etme gücümüzü yükseltecek. Daha güçlü bakacağız. Çok fazla duygusal bakmıştık. Biraz incinmiştik, kırılmıştık. Ne yapmıştık? İşte fazlasıyla eğlenmiştik, aşık olmuştuk, flört etmiştik vesaire gibi detaylar süreç içerisinde hayatımızda hepimizin başka başka alanına dokunmuştu. Kimimiz de kariyerinde değil mi? Yani hani evine göre değişecek nihayetinde. Zor şeyler yaşadı. O noktalarda duygusallaştı.
Biz burada böyle mücadele etmeye, artık kılıçları kuşanmaya hazır vaziyette olacağız. İşte dediğim gibi dolunaylarda biraz sert enerjiler olduğu için kırıp dökmeye müsait olabiliriz. Biraz dürtüselliğimiz artabilir. Bu nedenle bu noktada yine sakin, sağduyulu ve böyle kavgadan, görüntüden uzak kalmakta fayda var. Sizi kışkırtacak insanlar olabilir. Onlara da böyle bir süre elveda diyebilirsiniz, diyebiliyorsanız, başarabiliyorsanız. Bu ay özellikle baktığımız zaman sıcakların da artışıyla o aslan vurgusu tabii ki bizi bir takım böyle sıkıntılara sürükleyebilir. Orada aslanın olması, aslan vurgusunun olması ufak tefek, özellikle Uranyen prensipte bu dikkat çekiyor. Kalp sağlığımıza dikkat etmemiz gerektiğinin uyarısını veriyor, değil mi? Öyle tansiyon var mı? Yüksek tansiyon. İşte bir baktıralım, muayenelerimizi olalım. Aman korona bitti, dışarılara açıldık, oh rahatladık, insan olduğumuzu anladık. Vallahi hepimiz çok özledik ama yani burada ucunu da kaçırıp o beslenmenin, ondan sonra işte Kurban Bayramı'nı geride bırakıyoruz, değil mi? Yağlı yağlı şeyler yedik, işte o yedik yiyeceğiz ya da ben size bu videoyu öncesinde de paylaşıyor olabilirim. Dikkat etmekte fayda var ki o kalp sağlığımıza zarar vermesin. Diğer taraftan tabii ki kova vurgusu ne yapar? Bize bacaklarımıza dikkat etmemiz gerektiğinin de uyarısını verir diyelim. Burada özellikle Uranyen prensipte çok hoşuma giden bir mitolojiyle de böyle çok temasta olduğuna inandığım bir asteroidle de kavuşumda olduğunu görüyoruz. Ben de bunu sizinle mitolojisiyle birlikte paylaşmak istiyorum ki daha anlaşılır olsun, daha keyifli olsun. Çünkü gerçekten mitler bize çok güzel, çok ince mesajlar veriyor diye düşünüyorum. Uranyen prensipte yeni ay Ikarus ile çalışıyor arkadaşlar. Ikarus neydi? Böyle Anadolu mitolojisinde duymuşsunuzdur diyeceğim. Dadalus'un, değil mi? Giritli mimar ve mühendis Dadalus'un çok sevdiği biricik oğluydu kendisi. Dadalus çok yetenekli bir mimar. Girit'te böyle işte muhteşem işler yapmış birisi. Mitolojisini okumak isterseniz internette çok rahat bulabilirsiniz. Hatta ben sizin için bir link bırakayım. Wikipedia linki bırakayım aşağıya. Oradan da okuyun kolaylıkla isterim. Dadalus'un bir oğlu var ve hikaye bu ya, böyle işte çeşitli aksiyonlardan geçiyorlar, geçiyorlar ve en son bir tane işte öldürülmesi gereken bir boğa var. Onun öldürülmesiyle ilgili Dadalus birisine yardım ediyor ve en son tabii ki oranın kralı sinirleniyor. Diyor ki sen bunu nasıl yaparsın? Ben seni ve oğlunu o şeye hapsedeyim de gör. Ne diyelim, labirente hapsedeyim de gör diyor ve oğlunu ve tabii ki Dadalus'u bu labirente hapsediyor. Sonra Dadalus çok akıllı bir adam, çok zeki bir mühendis. Yani müthiş bir adam. Ne yapıyor? Oradan dökülen kuşların tüylerini alıyor ve onları bir kanat yapıyor. Sonra oğluyla kaçma planları yapıyor. Tabii ki oğluna diyor ki kaçmadan önce Ikarus, ne yüksekten uç ne çok alçaktan. Bol bol bunu söylüyor ve tabii ki Ikarus genç bir delikanlı, uçmaya başlıyorlar. Gökyüzünde süzüldükçe bunun heyecanına kapılıyor.
Ve gitgide güneşe daha çok yaklaşmaya başlıyor. Oysa ki onun yukarıya uçmaması gerekiyor, değil mi? Kendisini o heyecana kaptırıp çok fazla yukarıya uçtuğu için o bal mumundan yapılmış kanatları eriyor, düşüyor ve Ikarus ne yapıyor? Akdeniz'i boyluyor. Yani burada aslında muhteşem bir heves ve heyecandan bahsedebiliriz. Yeni ayda bizi heyecanlandıracak durumlar söz konusu olabilir. Tıpkı Ikarus'ta olduğu gibi. Ama diğer taraftan bize edilen nasihatları da göz ardı edersek yerle bir olma, o Akdeniz boylama, biraz üzülme hali söz konusu olabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Biraz dikkatli oluyoruz. Bize yapılan uyarıları göz ardı ya da kulak arkası etmiyoruz diyelim. Bu anlamda mesajımızı da vermiş olalım. Ve ülkemiz açısından da baktığımız zaman özellikle 8. evinde gerçekleştiğini görüyoruz dolunayın. Bu da bizim biraz uluslararası borçlar, vergiler, emeklilik primleri, cinsel suçlar, mafya tip insanlar, bunların çok fazla gündemimizde olabileceğini işaret ediyor diyebiliriz. Zaten bir süredir biliyoruz ki hepimiz ülke gündeminde malum insanları konuşuyoruz. Bu biraz daha gündemimizde kalacak gibi görünüyor. Ama bu süreç içerisinde diğer taraftan yine ticari anlaşmalar, sözleşmeler, sanat, bilim ve eğitim konuları da bizim epeyce gündemimizde olabilir. Hatta bununla ilgili bir alternatif çözümler üretmek, yeni fikirleri ortaya koymak. Çünkü kova böyle bir şey değil mi? Başka bir yerden bakabilmekle ilişkili. Belki biz de güzel proje aranızda izleyenler, dinleyenler güzel projeler üretmek için aslında böyle o dönemi iyi kullanabilirler. Hazır Venüs ve Mars da Aslan Burcu'ndayken yaratıcılıkta böyle zirve yapabiliriz değil mi? Yani o aklı iyi kullanmak, iyi yerlere götürmek, yeni projeler, yeni adımlar atmak için çok da güzel zamanlar diyebiliriz. Piyasalardan bahsetmiştik. Biraz dengesizlik hala devam edecek gibi görünüyor ve maalesef biraz kova toplulukları anlattığı için biraz ülke ve dünya genelinde ufak tefek hani toplulukların işte ses getiren olaylar ve eylemler içerisine girmesi gibi böyle ufak tefek şeyler, söylenmeler, söylenceler, Twitter'daki hareketlilikler söz konusu olabilirmiş gibi görünüyor. Ne yapalım? Dolunay bizim için hayır getirsin diyelim ve sağduyulu, sakin ve dersler çıkararak aslında hayatı yaşamaya ve deneyimlemeye bakalım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hatta paylaşarak daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabilirseniz çok memnun olurum. Bir de bildirim tuşu var, butonu var. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.